Zıpladı. Zıpladı, video başladık. Evet, yemeğimizi yedik. Karnımızı doyurduk. Biraz Hasan çekme vakti.
Beni mi çekiyor? Kendini çek.
Doğru söyle. Hadi izin ver, hadi PlayStation aç. Aç. Aç hadi aç. Aç.
Ben bu koldan oynuyorum. Şaka yap.
İstediğinden oyna. Ben şeyi ekranı çekmeyeceğim.
Hemen şöyle GTA'yı açayım.
Ekranı çekmeyeceğim. Telif atmasınlar. Ekranı çekmeyeceğim.
Aynen. Şimdi ben GTA'yı açtım.
Ben biraz dur bekle. Ben de biraz şunu alayım. Nerede lan şey?
Ne?
Heh. Ya biz kamerayı buna koyuyoruz. <laughs> Tripod almadık ya.
Aynen.
Ama yakın zamanlarda alacağız. Kamerayı. Hasan gel bunu yerleştir.
Ahmet abi.
Hı.
Abi. Zıplama hangisiydi GTA'da?
Gözüküyor mu ya?
Gözüküyor.
Gözüküyor mu?
Ha.
İyi arkadaşlar, bizim
GTA'da zıplama neydi?
kareydi.
Tamam.
Bizim normal bir günümüz böyle geçiyor. Bilgisayara şu anda kimse daha oturmadı.
Ahmet abi.
Heh.
Polislere yakalandı.
Bana ne?
Kurtar.
Bana ne?
İyi o zaman.
Normalde böyle zamanımız böyle geçiyor.
Bomba atarı kullanıyorum. Almıştık ya.
Ha, para var oğlum. Normal bir vaktimiz böyle geçiyor. Hasan PlayStation'ı açıyor. Sonra ben onu dövüyorum. Bu arada yemek arasında ben dışarıda çıktım. Arkadaşlarımla buluştum. Sen çıktın mı?
Aynen, ben evde tek.
Evde mi kaldım? Bunu bilmiyordum.
Hı.
Anahtarı falan aldım çıktım. Evde mi durdun?
Hı.
Ha.
Sen çıkıyorum dedin, çıktın.
Çıkamam mı lan, sana mı soracağım?
Vallahi çıkarsın da. Şimdi ben ne yaptınız dışarıda?
Bu arada sana ne? Bu arada arkadaşlar bugün bir halı sahaya gitme şeyimiz var Hasan'la.
Aynen.
Gidersek orada da video çekeceğiz ama şu anda bayağı video stoklu, bayağı video çektik. Onları ne zaman atarım bilmiyorum herhalde. Ama büyük ihtimalle bunu bugün atacağım.
Belki
Bu videoyu bugün atacağım. Diğerlerini bugün atmayabilirim çünkü bugün bayağı video attım. Ama bunu da bugün ha.
arkadaşlar ama abim akşam da atabilir. Yani belli olmaz.
Ben bu videoyu bugün atacağım. Saat 6 falan. Yok saat 6 aynen.
Ama arkadaşlar ama yani tabletin şarjı olduğu zaman atacak. Değil mi?
Aynen, az sonra kamerayı şarj takacağım.
Ondan sonra belki video çekeriz.
Hı hı.
Evet.
Ama ne videosu çekiyoruz?
Bu arada saat geç oldu. Saat 6. 6 6.30'a doğru geliyor.
Aynen.
Dediğim gibi halı sahaya gitme durumumuz var. Duruma göre gidersek orada bir video çekebiliriz.
Abi.
Heh.
Benim uykum geldi.
Saat 6 ama sen dün geç yattın.
Hı.
Kaçta yattın?
Saat 4 gibi.
Kaç? 4. O ben sabah ezanında yattım. Sabah ezanı işte 5 5 5 6 gibi yattım.
Benim uykum geldi ya. Ben yatıyorum. Arkadaşlar bay bay.
Arkadaşlar Hasan da yattı. Ben normal bir günde hep bilgisayardayım zaten. Bu ya yatar ya PlayStation oynar. Bilgisayara geçmez. Ben de PlayStation oynamam. Aldı ama kendi oynuyor. Neyse. Halı sahaya gidersek orada da video gelecek. Az sonra da birkaç video çekeceğiz. Bay bay. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. O karantina döneminde karantina serisi gelecek. Bay bay.